Merhaba çocuklar, ben Ezgi Konucu Doğan. Şimdiki hikayenin adı Hayal Otobüsü. Hepinize iyi dinlemeler. Adnan amcanın bir hayali vardı. Günlerce, aylarca, yıllarca bu hayaliyle yaşadı ve sonunda hayaline kavuşacağı gün geldi. O sabah erkenden kalktı, kahvaltısını yaptı, üzerine tertemiz bir gömlek, dümdüz ütülenmiş bir pantolon giydi. Hasır şapkasını taktı ve mis gibi lavanta kokusunu üzerine damlattı. Uzun zamandır hiçbir şey onu bu kadar heyecanlandırmamıştı. Kalbi pırpır atıyor ve sürekli gülümsüyordu. Yıllardır hayalini kurduğu o şeye bugün kavuşacaktı. Evden çıktı, bisikletine bindi ve yarım saat uzaklıktaki otobüs pazarına gitti. Burada eskiden kullanılan, şu an yollarda olmayan onlarca otobüs vardı. Adnan amca pazara girer girmez mavi renkli, her yanı yağmurdan paslanmış, içine birçok parçası eksik eski bir otobüs buldu. Herkes bundan bir şey yapamazsın dese de o yapacağına inandı ve o eski, dökük, bozuk otobüsü satın aldı. Tekerlekleri sönük, camları kırık mavi otobüsle bir salyangoz hızında geldi evin bahçesine. Otobüs bahçede öylece duruyor, Adnan amca ise otobüse parlayan gözlerle bakıp seninle harika işler yapacağız diyordu. Adnan amca günlerce, haftalarca otobüsü tamir etmekle uğraştı. Gece oldu, kafasına ışık takıp çalışmaya devam etti. Sabah oldu, koşarak otobüse gitti. Komşuları, ailesi, etrafındaki herkes bunun boş uğraş olduğunu, Adnan amcanın kendini yorduğunu söylese de o herkese aynı cevabı verdi. Bu otobüs düzelecek ve o çocukların hayatında bir yıldız gibi parlayacak. Haftalar aylara döndü ve Adnan amca hevesini asla kaybetmeden emek verdiği otobüsü sonunda yepyeni bir hale getirdi. O gece son parçayı, yıldız şeklindeki ışıkları da otobüsün her yanına taktı ve artık ışıl ışıl parlayan bir kütüphaneye dönüşmüştü otobüs. Sabah işe giden Ahmet Bey, bahçesindeki çiçekleri sulayan Ayfer teyze, bakkal Emin, postacı Rıfat amca, çiçekçi Refika ve tüm mahalle otobüsün son halini görünce inanamadılar. Herkes otobüsün etrafına doldu. Bu nasıl oldu? İnanamıyorum. Ha, muhteşem! Ve daha onlarca şaşkınlık ifadesi uğultu halinde dolaşıyordu kalabalık içinde. Adnan amcanın yüzünde ise koca bir gurur vardı. Otobüsün önüne geçti. Sesini temizledi ve konuşmaya başladı. <clears throat> Sevgili dostlar, bundan tam altmış sene önce bir hayal kurdum. Küçücük bir çocukken kitaplara ulaşmayı arzulayıp bulamıyorken kendime bir söz verdim. Bir gün param ve vaktim olduğunda tüm çocuklara kitap götüreceğim dedim.
Beklenen gün bugündür dostlarım. Adını Hayal Otobüsü koyduğum gezgin kütüphanemle yarından itibaren yollara çıkacağım ve köy köy, şehir şehir gezip tüm çocuklara umut, hayal, bilgi ulaştıracağım. Tüm mahalle bu konuşmanın sonunda Adnan amcayı alkışlamaya, biz de kitap alıp koyalım hemen demeye başladılar. Herkes köşedeki kitapçıdan çocuk kitapları alıp kutu kutu getirdi otobüsün yanına. O gece Adnan amca için çok özel bir geceydi. Artık tüm çocuklar kitaba ulaşabilecekti. Kitapları yerleştirdi. Otobüsün son bakımını yaptı. Güzelce uyudu ve bir bahar sabahı yola koyuldu. Tam altı ay sürdü yolculuğu. Adnan amca eski mavi otobüsü ve beraber gezdiği kütüphanesiyle birlikte bir gün bir ağaç altına yerleşti, bir gün deniz kenarına. Elleriyle yaptığı katlanan ahşap sandalyeleri her gittiği yerde otobüsün önüne açtı. Bir de tabela hazırladı tahtalardan. Üzerine ise şöyle yazdı: Tüm çocuklar yıldızlara ulaşmayı hak eder. Kütüphanemiz ücretsizdir. Hepiniz hoş geldiniz.